İstanbul'u Ramazan ayının başından bu yana adeta altını üstüne getirdik. Dünden bugüne birçok efsanesini, kahramanlık hikayesini, kıyıda köşede kalmış tarihe tanıklık eserlerini ekrana getirdik. Bugün işte o tanıklardan biri daha var sırada. İstanbul'un fethi zamanında tarihlenmiş bir şehitlik. Günümüz İstanbul'un yapıları arasında kalmış olsa da yeri tespit edildiği andan bu yana koruma altında. Üstelik uzmanlara göre onun gibi daha niceleri var.
Başında bir havlu, yerde bir seccade, 3 metrekarelik bir kabir. İstanbul'un fethi sırasında Fatih Sultan Mehmet'in şehit olan askerlerinden biri olduğu düşünülüyor.
İstanbul'un şanlı fethi sırasında Fatih'in şanlı binlerce askeri şehit oldu. Birçoğunun ismi hatta kabirleri de bilinmiyor. Ama bazıları var ki tespit edildiğinde gerçekten de o yıllara gider gibi oluyoruz. İşte onlardan bir tanesi. Burası bir otelin özel otoparkı ve işte Fatih'in askerlerinden birinin kabrini görüyorsunuz şu anda. Fetih sırasında şehit olduğu tahmin ediliyor. İsmi olmadığı için kim olduğu bilinemiyor.
Hem kara surları tarafında hem deniz surları tarafında da çarpışmalar yaşandığı için buralarda şehit düştüğüne inanılan insanlar için işte fetihten sonra bazı kimseler için makam kabirleri kuruldu.
Kadim şehir İstanbul'un fethi esnasında bir devri kapatıp başka bir devri açan Fatih Sultan Mehmet'in arkasında binlerce yiğit askeri vardı. Çoğu vatan uğruna can verdi. Surlar toplarla dövülürken, gemiler karadan yürütülürken, İstanbul'a adım adım yürünürken kimse bir an bile tereddüt etmedi şehit olmaktan. Fetih sırasında şehit olan askerlere Nimel Ceyş deniyor. İşte o şehitlerden birinin kabri Fatih Can Kurtaran da bu otoparkın içinde çıktı.
Şehidin kabrinin büyüklüğü yaklaşık 3 metrekare civarında ve kabre baktığımızda hemen başında bir havluyu görmek mümkün. Yerde de bir tane seccade var. Anıtlar Kurulu burayı tespit ettikten sonra korumaya aldı ve düzenli olarak kontrol ediyor.
Fetihten sonra buralarda kabirler yapılmış olabilir ya da bazı kabirler buraya taşınmış olabilir ya da makam kabirleri dediğimiz, yani buradaki halkın teveccühü ile birlikte fetih sırasında şehit olduğuna inanılan kişiler için birer kabirler yapılmış olabilir.
Savaş sırasında şehit düştüğüne inanılan insanların fetihten sonra bazıları için makam kabirleri kuruldu, bazıları için de şehit oldukları yerde. Tarihçilere göre bu bölgede 41-42 tane şehit var. Fetihten sonra buralarda kabirler yapılmış olabilir ya da bazı kabirler buraya taşınmış olabilir.
Şehidin kabri otoparkın içinde ama zannedildiği gibi kaderine terk edilmiş değil. Zira otopark görevlileri kabrin korunması için ellerinden gelen titizliği gösteriyorlar ve onlar da buraya kimsenin giriş çıkışına izin vermiyorlar.
Oldukça önemli. Bunların hiç değilse varlıkları tespit edildi.